Merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. Bugün sizlerle dokuzuncu sınıf birinci dönem birinci yazılı hazır sorularını size hazırladım. Burada özellikle birinci dönem yani Kasım ayına kadar olan sorumlu olduğunuz yerlerden sorularınız var karşınızda. Burada kümeler ve mantık konusundan özellikle sorular hazırladım. Ee, ve bunun gibi daha yine yazılılar gelecek arkadaşlar. Siz de, sizler de elinize defterinizi, kaleminizi alın. Benimle birlikte soruları çözün. Hem hazırlanmış olursunuz hem de genel bir tekrar yapmış olursunuz. İlk önce ilk sorumuz gelsin. Tabi videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Hadi bakalım ilk sorumuzla başlıyorum. İlk sorumuzda bizden ne diyor onu anlayalım. İlk önce sorumu okuyalım. A ve B iki küme olmak üzere A birleşim B on beş, A kesişim B yedi olduğuna göre eleman sayısı en çok kaçtır diyor. O zaman bu gibi durumlarda ne yapmak zorundasınız? Hemen iki tane küme yapmak zorundasınız. İki tane küme yapalım. Şöyle iki tane küme yaptığımız zaman karşımıza ne olduğunu açık bir şekilde görürüz. Hemen kümeyi yapıyorum. Burasına A diyelim. Buraya da arkadaşlar ne yapalım? B diyelim. Bizden A kesişim B yedi olduğunu söylüyor. Evet, A kesişim B yedi. B kümesinin eleman sayısının en çok kaç olduğunu soruyor. B kümesinin eleman sayısının en çok olması için buranın en çok olması gerekiyor. Herhangi bir şekilde A ve B ile alakalı bir şart vermediği için o yüzden B'nin en çok olduğu durumu, yani şuranın en çok olduğu durum o da nedir? sekizdir. B kümesinin eleman sayısı da B'nin eleman sayısı eşittir. Bu yedi ile sekizi toplayalım. yedi ile sekizi toplayalım, ne yapar? on beş. Yani cevabımız ne olmuş olacak? on beş, on beş olmuş olacak arkadaşlar. Yani cevabımız nedir? on beştir. Hadi bakalım gelsin diğer sorumuz. Evet, şimdi ise ikinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda bizden ne diyor? Bir e, mantık sorusu. Hemen buradaki soruyu ne yapalım arkadaşlar? İrdeleyelim. Buradan diyor ki bizden P ve bir ve R veya sıfır denktir bir olduğuna göre e, aşağıdaki verilen beşlikli önermelerden hangisinin ya da hangilerinin doğruluk değeri birdir diyor. O zaman ben burada ne yapmalıyım? P'nin de R'nin de ne olduğunu bulmam gerekiyor arkadaşlar. Bulalım. P ve bir her zaman neye denktir? P'ye denktir. Neden mi? Çünkü buradaki V'nin, e, P'nin alacağı değerlere göre buradaki sonuç her zaman değişeceği için o yüzden burada sonucumuz ne olmak zorunda arkadaşım? P olmak zorunda. R veya sıfır neye denktir? Her zaman R'nin alacağı değere göre burada sonuç yine değişeceği için, çünkü burada, burada bu sefer R arkadaşlar bu da e, sıfır olduğu için bunun sonucu da ne olmak zorunda? R olmak zorunda. Sonra geliyorum buraya. Geliyorum buraya arkadaşlar, yazayım. P ve R neye denk? bire denk. O zaman ne yapıyorum? Bakın arkadaşlar bunu şöyle yapıyorum. P ve R bire denkse bu ikisinin de ne olması gerekiyor arkadaşlar? İkisinin de bir olması gerekiyor. P'nin de bir, R'nin de bir olması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden de biz ne yapıyorum? P'ye bir diyorum. P'ye P bire denk diyorum. R de bire denktir diyorum. Bunu buraya kadar bu şekilde yazdık. Artık burada biz ne, ne yapmış olduk? P'nin de bir, R'nin de bir olduğunu anlamış olduk.
Ee, evet, çözüm artık bundan sonra ben diğerlerinin her birini acaba bir mi yoksa başka bir şey mi olduğunu anlamaya çalışıyorum. Burası neydi arkadaşlar? P'nin değili. Bakın P bir olduğu için P'nin değili ne olmak zorunda? sıfır. Veya R neydi? birdi. sıfır veya bir her zaman neye denktir? bire denktir. O yüzden bu birinci sonucumuz her zaman bire denk olmuş oluyor. Diğerine bakalım. Diğeri P'miz e, neydi? birdi veya R'nin değili R bir olduğu için R'nin değili de sıfırdır. bir veya sıfır da her zaman bire denk olmuş oldu. Devam ediyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. P'nin değili veya R'nin değili diyor. P bir, P'nin değili de sıfır olduğu için sıfır veya R'nin değili de sıfır olduğu için sıfır veya sıfır nedir? Her zaman sıfıra denktir. Devam ediyorum. Bakın güzel sorular bunlar. Bunları mutlaka sizin için tekrar olmuş olur. Hem de bir yazıya hazırlık olmuş olur. Hemen bu iki, dördüncü öncüle bakalım. Dördüncü öncülümüzde P'nin bir olduğunu kesinlikle biliyorum. R'nin değilinin de sıfır olduğunu biliyorum. Bu V olduğu için bir ve sıfır her zaman sonucumuz nedir arkadaşım? sıfıra denktir. Devam ediyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Buna bakalım. P'nin değili nedir? P'nin değili sıfırdır ve R de birdir. Bu V olduğu için her zaman sonucumuz sıfıra denktir. Burada sadece iki tanesi bire denk arkadaşlar. Diğer durumlarda her zaman ve her zaman nedir? E, sıfıra denktir. Gelsin üçüncü sorumuz. Evet, şimdi ise üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuzda yine en sade hali sorularından birisi. Bakalım arkadaşlar nasıl yaptığımıza. Buradan bizden diyor ki P veya Q ve P'nin değili ve P ve P'nin ne olduğunu bizden ne yapıyor arkadaşlar? Soruyor. Bileşik önermesinin en sade halinin ne olduğunu sorduğu için o zaman ben ne yapmalıyım? Şunu yapmalıyım. İlk önce ben burada e, dağılma özelliği uygulayacaksınız. Ne zaman dağılma yapıyorduk, ne zaman birleşme yapıyorduk arkadaşlar? Şu zaman yapıyoruz. Bakın buradaki sembolle buradaki sembol birbirinden farklıysa dağılma özelliği uyguluyorsunuz. Bir kez daha söylüyorum. Semboller farklıysa dağılma özelliği uyguluyorum. Uyguladım. Uyguladığım zaman ne olur bakın burası P veya Q ve P veya P'nin değili. Bu burada bir dursun bakalım. İlk önce bunu yapalım. Ee, sonra bunu yapmak daha kolay arkadaşlar. P veya Q herhangi bir şekilde burada ben bir yorum yapamam. O zaman ben bunu P veya Q diye yazıyorum. Ve P ve P'nin değili nedir? Her zaman bire denktir. Bunu bu şekilde yazdım. Sonra bakın bunun sonucunu bulduktan sonra artık bunu yapacağım. Hadi bakalım sonucu bulalım. Ee, P veya Q ve bir neye denktir? Her zaman bunun sonucu nedir? P veya Q'ya denktir. Çünkü burada P veya Q'nun alacağı değere göre sonuç ne yapacak? Değişecek. O zaman bunu biz ne bulmuş olduk? P ve Q bulmuş olduk ve P ve P her zaman neye denk? P'ye denktir zaten. Herhangi bir değişiklik olmaz. Herhangi bir değişiklik arkadaşım ne olmaz? Olmaz. Ben burada bunu veya yazacaktım ama her, e, şunu hemen düzelteyim. Şunu hemen düzelteyim çünkü burada bir yanlışımız oldu. Hemen yanlışımı düzeltiyorum. Burası ne oldu? Bakın burasının ben işlemini ne yaptım? Şunu yaptım.
E, yani burası veya olacak. Şimdi bakın bakıyorum. P veya Q ve P diyor bizden. Ee, acaba bunun sonucu nedir? Bakın bunun sonucu arkadaşlar P veya Q mudur ya da P midir? Ona bakalım. Bu gibi durumlarda, bu gibi durumlarda hangisi V olduğu zaman V ne demekti? Kesişim demekti. Kesişimin olduğu durumlarda, kesişimin olduğu durumlarda hangisinin değeri daha küçükse ona denktir. P veya Q mu daha çok büyük yeri ifade eder yoksa P mi? Tabii ki P olduğu için bunun sonucu ne olacak arkadaşlar? P olmuş olacak. Yani cevabımız nedir? P'dir. Şimdi gelsin bakalım dördüncü sorumuz. Şimdi dördüncü soruma bakıyorum. Dördüncü sorum şöyle arkadaşlar. P ve Q'nun değili nedir? bire denktir. V olduğu durumlarda neydi? Bakın V olduğu durumlarda ikisinin de sonucun bir olması için bunun da bir olacak. Bu da bir olmak zorundaydı. O zaman P'ye her zaman ne demek zorundasınız? bir demek zorundasınız. Q'nun değiline ne demek zorundayım? bir demek zorundayım. O zaman bizim Q'muz nedir arkadaşlar? sıfıra denktir. Sonra geliyorum burada. Bakın Q'nun değili bu sefer neydi? birdi zaten. Q'nun değili birdi ve R'nin değili sıfır diyor. O zaman burası ne olmak zorunda? Bakın ne olmak zorunda? Bunun tamamı R'nin değili sıfır olmak zorunda. Bakın R'nin değilinin sıfır olduğunu yaptım. O zaman bizim için R'miz nedir? bire denktir. Bu şekilde yazdıktan sonra artık işlemlerimiz çok daha kolay olacak. Geliyorum burada P'nin değili neydi? Bakın P'miz bir olduğu için P'nin değili her zaman sıfırdır. Veya Q, Q neydi? Q sıfırdı. Ee, ne diyor sonra? V, R'miz birdi. Bu şekilde bakın yazıyorum. Yazıyorum arkadaşım. P'miz yine aynı şekilde birdi ve Q'nun değili de Q'nun değili de nedir arkadaşlar? birdi. Bunu bu şekilde yazdım. Ee, ilk önce buraya bakıyorum. sıfır ve bir nedir? Her zaman sıfırdır. sıfır veya sıfır da her zaman sıfıra denktir. Ee, sonra geliyorum. bir ve bir her zaman sonucumuz nedir? birdir. Ee, şöyle sıfır ve bir de o zaman ne olmuş oldu? sıfıra eşit, eşit olmuş oldu. Çünkü neden eşit olmuş oldu? Her zaman e, V'de birisinin sıfır olma durumunda bile mutlaka sonucumuz neydi? sıfıra denkti arkadaşım. O yüzden cevabı sıfır bulmuş olduk. Şimdi geliyoruz diğer sorulara. Evet, şimdi ise beşinci sorumuz bir ya da sorusu. Hep birlikte bakalım arkadaşlar. P'nin bir olduğunu söylüyor. P ya da Q her zaman e, ne diyor? bire denkmiş. O zaman hangi durumlarda e, ya da da bire denkti? Hemen onu bir anlamaya çalışalım. Onu bir hatırlamaya çalışalım. P ya da Q bire denk. P'miz e, bir zaten kendisi vermiş bizden. Ya da Q'nun bire denk olması için e, hangi durumlarda arkadaşlar hemen bir hatırlayalım. Bakın ya da'nın anlamı neydi? bir ya da Q bire denkse ya da neydi? Birisi doğru birisi yanlışsa her zaman sonuç birdi. Ya da'nın zaten Türkçe karşılığı da öyledir. Mesela bir cümle söylediğimiz zaman Ali ya da Ahmet geldi. Burada ikisi de aynı anda geldiği durumlarda sonuç yanlış olur. Çünkü ya da diye kullanıyorsunuz. O yüzden bizim için Q'muz neye denk? Sıfıra denktir. Yani biz burada o zaman Q'yu ne bulmuş olduk arkadaşlar? Q'yu sıfır bulmuş olduk. Geliyorum, sonra geliyorum. Bizden diyor ki P ya da Q. Bakın P ya da Q. P'miz e, zaten bizden Q'yu verdi. Bakın Q'nun ne olduğunu artık bulduk. P'yi de bulduk. P'nin değili dediği için buraya sıfır yazıyorum. Ya da Q da neydi? sıfırdı. Ve veya diyor Q'nun değili, Q'nun değili nedir arkadaşlar? birdir. Ya da P'miz de yine bire denktir. Bakın burası ya da olarak yazmış olduk. Çünkü burada bakın Q'nun değili dediği için bakın Q'muz sıfır, Q'nun değili bir olarak yazmış oldum. sıfır ya da sıfır nedir? Bu her zaman sıfıra denktir. Veya veya diyorum bir ya da bir her zaman bu da sıfıra denktir. O zaman bunun sonucu da nedir? Sıfıra denk olmak zorunda arkadaşlar. Geliyorum sonra, sonra geliyorum. Hangilerine denktir diyor. Hemen onu anlamaya çalışıyorum. P ya da bir, P'nin ne olduğunu bizden söylüyor. P neydi? birdi ya da ya da burası da bir. O zaman bunun sonucu her zaman neye denk? Sıfıra denk. Zaten bunun sonucu da sıfıra denk olduğu için bakın bunun sonucu da sıfıra denk olduğu için o yüzden birinci öncülümüz nedir? Doğrudur. Evet, birinci öncülümüz doğru ama ikinci öncülümüze bakalım. İkinci öncülümüzde ne diyor bizden? Bakın P'nin bir olduğunu ya da e, P'nin değili nedir? Sıfırdır. P'nin e, P bir ya da sıfır neye denktir? Her zaman bire denktir. O yüzden bu yanlıştır. Zaten üç de yanlıştır. Sonuç çünkü sıfır olmak zorunda. Bakın bunun sonucu sıfır olduğu için buradaki sonuç da sıfır olmak zorunda. Ama burası bir olduğu için o yüzden bu yanlış. üç de yanlış. dördümüz de nedir? Doğrudur. Çünkü her zaman sonuç sıfır arkadaşlar. O yüzden bir ve dördümüz doğru. Diğerlerimiz yanlıştır. Şimdi ise bir ise sorusuyla karşı karşıyayız. Bunun nasıl yapıldığını hep birlikte bakalım arkadaşım. Bunu ne yapıyorum? Bileşik önermesinin en sade halini bizden bulunuz diyor. O zaman ne yapıyordum? Hemen şunu bir hatırlayalım. Hemen şunu hemen hatırlayalım arkadaşlar. Bakın P ise Q ne demekti? Şunun eşit olduğunu unutmayalım. P'nin değil veya Q'ya eşit olduğunu arkadaşlar unutmayalım. Çünkü bunu en çok ise de bunu kullanmak zorundayız. Bunu kullandığınız zaman her soruyu çok rahat bir şekilde çözersiniz. Çözelim o zaman. P veya Q'nun değili diyor bizden. P veya Q'nun değili. P veya Q'nun değili ise ise P geliyorum burada. Ben iseyi hemen veya'ya çevirelim. P'nin değili veya sıfır olarak yazalım. Yazdım. Yazdım arkadaşlar. İkinci adımımı atıyorum. İkinci adımı attığım zaman ne yapmalıyım? Şunu yapmalıyım bakın. Yine buradaki iseyi, buradaki iseyi ne yapacaksınız? Veya'ya çevireceksiniz. Veya'ya çevirirken ne yapıyorduk? Şunu yapıyorduk. P veya Q'nun değilinin değilini alıyorsunuz. Veya P, P'nin değil veya sıfır her zaman neye denktir? P'nin değiline denktir. O zaman ne yapıyorum? Şunu yapıyorum. Ee, ben burada değilin değilini aldığınız zaman burasının ne olmak zorunda? P veya Q olmak zorunda. Veya P'nin değili. Şimdi burada bakın bakıyorum. Burada bakıyorum. İkisinin sembolü de aynı. İkisinin sembolleri aynıysa ne yapıyordunuz? Evet, hep birlikte söyleyelim. İkisinin sembolleri aynıysa birleşme özelliği yapıyorsunuz. Neydi birleşme özelliği? Aynı cinsleri bir araya almak. Yani burada P Veya P'nin değili veya Q olarak bu şekilde yazabiliyorum. Yazdığım zaman ne oluyor burası? P veya P'nin değili nedir? birdir. bir veya Q'da her zaman sonucumuz nedir? bire denktir. Zaten sizler bakın bir kez daha söylüyorum. Sizler bunu veya'ya çevirdiğiniz zaman iseyi buradaki soru tarzının her birini çözersiniz. Çünkü veya ile çözmek çok daha kolaydır. Şimdi gelsin yedinci sorum. Evet, şimdi yedinci soruma devam ediyorum. Sorum bizden ne istiyor ona bakalım isterseniz. R ise P ve Q bileşik önermesinin karşıt tersinin sözel gösterimini yazınız. Ne demektir karşıt tersi? İlk önce karşıt dediği zaman bu ifadeleri ikisini yer değiştiriyorsunuz. Karşıtını alıyorsunuz. Yani şöyle karşı karşıya geçiriyorsunuz. Nasıl mı? Şöyle P ve Q ise R olarak yazıyorum. Tersi dediği zaman, tersi dediği zaman bir adım daha atıyorum. Bu ikisinin de değilini alıyorsunuz. Yani P ve Q'nun değili ise R'nin değili olarak ben bunu yazıyorum. Buradaki değilini içeriye dağıtalım. R'nin değilini içeriye dağıtalım. Bu, bu değili içeriye dağıtalım. İçeriye dağıttığımız zaman P'nin değili veya Q'nun değili ise R'nin değili olarak yazılır. Artık bundan sonra ben bunu bir kez daha veya çevirebilirim, çevirebilirim ama çok sorun değil. Artık bundan sonra ne yapabilirsiniz? Bunu şöyle sözel olarak ifade edebilirim. Bizim için ne diyordu? Bakın ilk önce burada P'nin değili veya Q'nun değili. P neydi? A tek. B, e, Q da neydi? Q tek. R neydi? A çarpı B tekti. Biz o zaman burada ne yapacağız? E, ne yapmamız gerekiyor? P'nin değili dediği için, P'nin değili dediği için A veya A veya B tek değil ise, tek değil ise, çünkü bakın burada değil işareti var. Tek değil ise demek zorundayız. İse, neden ise? Çünkü bakın burada ise var, ise var. R'nin değili. R neydi? A çarpı B tektir diyor bizden. O yüzden A çarpı B tek değildir dediğiniz zaman bunun cevabını ne yapmış oluyorsunuz? Bulmuş oluyorsunuz. Bakın bunun cevabını bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Bir kez daha söylüyorum. A veya B tek değil ise A çarpı B tek değildir demek zorundayız. Çünkü neden mi? Bir kez daha anlatıyorum. Burada P'nin değili nedir? A'nın değilidir. Ee, P'nin değili A ve P'nin değili P A tek dedi, A tek dediği için A veya B tek değil ise bunu bu şekilde yazmak zorundayız. Şimdi artık sekizinci sorumuzla kümeler sorusu başlasın. Evet, sekizinci sorun bir küme sorusu. Bakalım nasıl yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar. Bu özellikle eleman alt küme soruları çok önemli sorular. Buna bakıyorum. Buna göre aşağıdaki ifadelerin hangileri doğrudur? Evet, hangileri doğru bakalım. Bizden elemanın olması veya alt küme olması hangi durumlardaydı? Eğer içindeki eleman aynıysa ve elemandır diye gösteriyorsa biz o zaman ne yapacağız? Eleman diye göstereceğiz. Mesela bu A eleman e, A eleman A diye göstereceğiz. B eleman A, yani şuradakini ben küçük bir hatırlatma yapayım. Şöyle küçük bir not diyelim isterseniz de bunu hatırlatma olarak alın. İçindekiyle aynı şekilde yazıyorsak, yani şöyle yazıyorsak A eleman A, ama böyle küme işaretiyle yazıyorsa, yapıyorsanız A alt küme A diye yazmak zorundasınız.
Ee, burada öyle bir fark var. Eğer kümeyle gösterdiğiniz zaman alt kümedir. Normal içinde olduğu gibi ise bu eleman olarak yapıyoruz. Birinci öncülümüze bakalım. A B, ele, A B alt küme A demiş. Evet, bunun içinde A ve B diye bir eleman var. Ve bu küme içinde bu şekilde gösterilebilir. Ve ben bunu alt küme diyebilirim. O yüzden birinci verilenimiz her zaman nedir? Doğrudur. İkinci verilene bakalım. B D alt küme A diyor. Bak bakıyorum. B D'nin içindeki eleman nasıl zaten? Bakın şöyle. Şu kümenin içindeki eleman bunun olduğu gibi ben burada bunu alt küme diye değil, ne diye göstermek zorundayım? Eleman diye göstermek zorundayım. O yüzden nedir? Bu yanlıştır. Zaten dördüncü öncülümüz bunun tam tersi. B D eleman A diye göstereceksiniz. O yüzden buradaki pardon beşinci öncülümüz, beşinci verilenimiz doğrudur. O yüzden ikinci verilenimiz yanlıştır. Ee, üçüncü verilene bakalım. B D virgül C alt küme A diyor. Bir de burada ne vermiş? Bakın küme sembolü yapmış. Küme sembolü yapmış. O yüzden bu nedir? Bu bunun alt kümesi olduğu için o yüzden cevabımız üçüncü verilenimizde her zaman ne yapıyoruz? Doğrudur diyoruz. Çünkü alt kümeyle göstermiş. Dördüncüye bakalım. C D diyor. Bakın C D iki tane alt küme göstermiş. Burada herhangi bir şekilde bakın C nedir? Sadece C olsaydı bu bu şekilde gösterilirdi ama C D diye bir eleman içinde olmadığı için ve bunu da küme içerisinde gösteremeyeceği için bu da nedir? Yanlıştır. Buna da yanlış diyoruz. En son altıncı veriline bakalım. A eleman A zaten birinci notumuz onunla alakalıydı. O yüzden bu da doğrudur arkadaşlar. Buradaki verilenleri doğru ve yanlış diye bu şekilde göstermiş olduk. Şimdi gelsin bakalım dokuzuncu soru. Evet, şimdi size dokuzuncu sorumuza bakıyorum. dokuzuncu sorumuz bir nedir? Bir alt küme sorusu. Okuyalım sorumuzu. Bir A kümesinin alt küme sayısı ile kendisi hariç alt küme sayıların toplamı neymiş? altmış üç olduğuna göre diyor. Bu, buradan alt küme sayısı nasıl gösteriyoruz? iki üzeri n. Alt küme sayısı iki üzeri n'dir. Kendisi hariç alt küme sayısı ne demektir? Öz alt küme sayısı demektir. Bakın buna biz ne diyoruz? Öz alt küme sayısı. Öz alt küme sayısını şöyle burada bakın şunu hemen düzelteyim. iki üzeri n eksi bir diye gösteriyorum. Böyle gösteriyorum arkadaşlar. Hata olmasın. Hemen düzeltmiş oldum onu. Ee, ben bunu yazarken öz alt küme sayısını yazarken ne yapıyorsunuz? iki üzeri n eksi bir diye düzeltiyoruz. Evet, öz alt küme sayısı ne dedik? iki üzeri şöyle yapıyorsunuz. Eksi bir. Eksi bir burada normalde kuvvet değil. Bu kaça eşitmiş? altmış üçe eşit. O zaman devam edelim yapmaya. Eksi bir karşı artı bir diye gönderelim. iki üzeri n artı iki üzeri n kaça eşit? altmış dörde eşit. Ee, o zaman iki tane iki üzeri n'in toplamı nedir? altmış dörde eşitse bir tanesi iki üzeri n'imiz kaçtır? otuz iki. otuz iki ikinin beşinci kuvveti olduğu için n'imiz ne olacak arkadaşlar? beş olacak. Kümenin eleman sayısı nedir? beş tanedir diyoruz. Şimdi gelsin bakalım onuncu soru.
Evet, onuncu sorumuzda bir küme sorusu arkadaşlar. Okuyorum soruyu. Bizden K, e, kalem kelimesinin alt kümenin kaç tanesinde K eleman olarak bulunmaz? A eleman bulunur. K ve E elemanı bulunur. Bu gibi soruların hep soru tarzı aynı arkadaşlar. Ne, yap ne yapıyorsunuz? Şunu yapıyorsunuz. K eleman bulunmaz diyorsa K'yı atın geçin. Diğer elemanlar kaç tane? dört tane. Biz alt kümeleri nasıl buluyorduk? iki üzeri n ile buluyorduk. iki üzeri dört dediğimiz zaman ne olacak? on altı, bu kadar. Bunun cevabını on altı olarak bulduk. Bizden A elemanı bulunur diyor. A elemanı kesin bulunması için o zaman ne yapıyorum? Aynı şekilde yine ilk durumu tüm elemanların her birini yine aynı şekilde alıyorum. İlk durum olarak alıyorum. Yani ne, yap ne yapacaksınız? Şunu yapacaksınız bakın. Bizden bu sefer A elemanı bulunur dediği için A'yı kesin aldığım için geriye kaç tane eleman kaldı? dört tane. O zaman ne yapacaksınız yine? dördün dört tane eleman gibi düşüneceksiniz ve iki üzeri dört olarak alacağımız için iki üzeri dört nedir? Bunun cevabı da nedir arkadaşlar? on altıdır. Bulunsa da bulunmasa da aynı mantıkla yapabilirsiniz. C'ye bakalım. K ve E elemanı bulunur diyor bizden. K ve E elemanı bulunur diyor. Yine aynı mantıkla devam ediyorum. Yine aynı mantıkla devam ediyorum. Mantığım nasıl? Şöyle bakın. Mantığım nedir? K ve E bulunur dediği için K ve E'yi silin. Geriye kaç elemanımız kaldı? sekiz, üç tane elemanımız kaldı. O yüzden ikinin üçüncü kuvvetinden bunun cevabı ne olacak? sekiz olacak. D şıkkında ise veya diyor. Veya dediği zaman ne yapacaksınız? Tüm eleman sayısından I ve M'nin bulunmadıklarını bulduğumuz zaman ne yaparız? Cevabı ne yaparım? Bulurum arkadaşlar. Tüm e, alt küme sayısı ne kadar? ikinin iki üzeri beş olmak zorunda. Bu da nedir? otuz iki. I ve M'nin bulun, bulunduklarını çıkarırsak arkadaşlar, I ve M'nin bulunduklarını çıkarırsak I ve M'yi çıkaralım. Hemen A ilk durumu şöyle tüm elemanlarımızı yazalım arkadaşım. Yazdım. Evet, yazıyorum şöyle bakın. I ve M'yi hemen I ve M'yi pardon L ve M'yi çıkardım. üç tane harfim kaldı. Onlar da nedir? iki üzeri üç olmak üzere sekiz tanedir. O zaman ne yapıyorum? otuz ikiden sekiz çıkardığımız zaman cevabımız ne olacak? yirmi dört tane I ve M, I veya M bulunur diye yapıyoruz. Bir kez daha anlatıyorum. Bakın veya dediği zaman tüm elemanlardan I ve M şartını V'yi çıkaracaksın. Çünkü burada bizden ne diyor? Bakın veya diyor. O yüzden bu bizim için çok çok önemli bir soru. Karşımıza gelebilecek sorulardan birisi. Şimdi E şıkkının nasıl yapıldığına bakıyorum. E şıkkının nasıl yapıldığına arkadaşlar şöyle bakalım isterseniz. Hemen e, bir önceki durumu şöyle sileyim. Bizden ne diyor? Bakın K elemanı bulunur. K elemanı bulunur. M elemanı bulunmaz diyor. K'yı da M'yi de silin. Geriye kaç tane eleman kaldı? üç tane. iki üzeri üçten cevabımız ne mi? Ne oluyor? sekiz oluyor arkadaşlar. Ben buradaki sınav sorularını on iki tane olarak ayarladım. Son iki sorumuz kaldı bakalım.
E, şimdi ise on birinci sorumuza bakalım. on birinci sorumuzda ne var arkadaşlar? Şöyle var bakın. A ve B E evrensel kümenin iki alt kümesidir diyor. A eşittir B. A birleşim B on iki ve A kesişim B iki olduğuna göre A'nın eleman sayısı kaçtır? Hemen şöyle iki tane ne yapalım? Şöyle bir küme yapalım. Şöyle bir küme yapalım arkadaşım. Böyle yaptığın zaman kümeyi daha kolay olacak. Emin olun, işlemleri şöyle yaparsak daha kolay olacak. Ne yapıyorum? Şunu yapıyorum. Hemen kalem rengimi aldım. Burası A kümesi olsun. Burası A kümesi. Bu da B kümesi olsun. Bizden A ile B'nin eşit olduğunu söylüyor ve bir de A kesişim B'nin iki olduğunu vermiş. O yüzden burası iki. A ile B'nin elemanları aynıysa bunun tamamına ben x dersem bunu ne diyeceğim? O yüzden x eksi iki, bunu da x eksi iki dersem işlemim çok rahat bir şekilde olur. Bizden ne diyordu? A birleşim B on iki. Bunların hepsini toplayalım. X eksi iki ile iki ve x eksi ikiyi toplarsak ne olacak? iki x eksi iki olacak. Kaça eşitmiş burası? on iki eşitmiş. Eksi iki karşıya sallayalım. on dört yapar. X'imiz de buradan yedi yapar. O yüzden buradaki A'nın eleman sayısını ben x dediğim için yani cevabımız ne olmalı? yedi olmalı arkadaşlar. Bunu yaparken bu şekilde yapalım. Bu gibi sorularda mutlaka ne yapın? Şekil çizin. Şekil çizdiğiniz zaman ne olacak? Karşınıza her soruyu çözersiniz. Evet, on ikinci sorumuza geldik. on iki sorumuzu yaparken hemen ne yapıyorum? Bir problem sorusu kümelerde problem sorusu, bunun nasıl yapılacağına bakalım. İngilizce ve Almanca dillerinin en az birini bilen, en az birini dediğin zaman demek ki herhangi bir şekilde bilmeyen yok anlamına geliyor burada. O yüzden bu bizim için önemli bilgi. Oluşturduğu otuz üç bir grupta her iki dili bilenlerin sayısı yani kesişim İngilizce bilenlerin sayısının bir bölü dördüne, Almanca bilenlerin sayısının iki bölü beşine eşittir diyor. Buna göre bu grupta İngilizce bilenler kaç kişidir? Hemen ne yapalım? Bakın şöyle bir tane, iki tane küme yapalım arkadaşlar. İki tane ne yapalım? Küme yapalım. İki tane küme yaptığımız zaman işim daha kolaylaşıyor. Ve şöyle şekilde yaptığım zaman işim çok daha kolay bir şekilde yapılıyor. Bunu hemen ne yapalım? İngilizce bilenler, bir de Almanca bilenler diyelim. Almanca bilenler diyelim. Burada cümlelerde genelde bakıyorum burası bir bölü dört, burasına bakıyorum iki bölü beş. İkisinde de e, her iki dili bilenler pay kısmını oluşturuyor. Bakın burada pay kısmı bir, burada pay kısmı iki. Ben burada payların ikisini eşitlersem, yani bu bir bölü dört ise ben bunu iki bölü sekiz diyeyim. Bu iki bölü beş zaten. O zaman bu durumda, bu durumda arkadaşlar ne olacak? E, ikisinin de kesişimin olduğu yere ben ne yapalım? iki x diyelim. İngilizce bilenler, yani her iki dili bilenler iki x ise İngilizce bilenler ne kadar? sekiz x olmak zorunda. Burada iki x varsa buraya geri kalan altı x nedir? Ee, İngilizce bilenler, sadece İngilizce bilenlerdir. Almanca bilenlerin sayısı ise iki bölü beşine eşittir. Buradaki her iki dili bilen iki x ise geriye kalan e, tamam beş x'ti. Burası nedir? üç x'te geriye kalanlardır arkadaşlar. Artık bundan sonra ne yapıyorum? Bunların toplamını yaparsam, hepsini toplarsam, yani altı x, altı x'i, iki x'i bir de üç x'i toplarsam neye eşit olacak? otuz üçe. Toplayalım. on bir x eşittir otuz üçten x'imiz ne olacak? üç olacak. Bu grupta İngilizce bilenler kaç kişidir? İngilizce bilenlerin sayısı. İngilizce bilenler toplam kaç x'ti? sekiz x'ti. O zaman ne yapmak zorundayım? sekiz x O zaman x yerine üç yazalım. sekiz kere üç ne olacak? yirmi dört olacak. Yani cevabımız neymiş arkadaşlar? yirmi dört. Eminim bu sorular size yardımcı olmuştur. Lütfen anlayamadığınız yerleri matematik benimle kolay Instagram sayfasına gönderebilirsiniz. Daha yazılı örneklerimiz olacak. Mutlaka onları da sizler de çözün. Hepinize iyi günler. Şimdiden